Herkes uyanacak demiyor. Öyle bir iddiası olan bir din tanıyor musunuz, biliyor musunuz? Öyle bir felsefe biliyor musunuz? Hiç böyle bir iddia yoktur mesela. Yani buna gayret eden uyanabilir.
Diyene inanmayı seçmek de bir tercih.
Şimdi ben olmadan biz olmaya giden için kayboluş var. Yani derinde mesela hikayeyle, romanla anlattığım şey bu zaten. Yani çok şeye sahip ama kaybolmuş bir ruh. Çünkü çevreye uyumlanmış. Dışarıyla konuşuyor, hep dışarıyla konuşuyor, hep dışarıyla konuşuyor. İç sesi farklı, dış sesi farklı konuşuyor. Ve sinir oluyorsun, niye dinliyorsun veya niye dinlemiyorsun diyorsun. Bir şey okurken, anlatırken, ya dinlesene diyorsun yani, dinlesene, sana bir şey söyleniyor, dinlesene. Kendine söz dinlettiremiyorsun. İşte dünden beri çalıştığımız, bugün de tamamladığımız ve belki de çoğu zaman çalıştığımız şey kendi alanını belirlemek ya da aydınlanma yoluna hep beraber halay şeklinde girilmiyor. Bunu kabul edeceğiz. Yani o yüzden bazen soruyorlar, kocam da dönüşecek mi? Çocuklar da bizimle gelecek mi? Vallahi onu bilemiyorum. Yani tabii ailecek dönüşen vardır mutlaka ama aynı o kadar kalabalık değil. Yani ne zaman ki aslında yaşamın kendi akış prensiplerini gerçekten okumaya başladık, o zaman doğru yola girebiliyoruz. Geçen gün bir tane Filipinler'de çok özel bir kartalın şeyini seyrediyorum belgeselde. Müthiş güzel bir kartal, yani böyle 9 metre kanatları var falan. Bir yıl olmuş anne kartal yavru kartalı besliyor. Yani annesi kadar neredeyse. Kocaman. Erkek ayrı bir yerde. Onu bırakmışlar, yuvalarını değiştirmişler. Anne getiriyor, getiriyor, onları izliyorlar. Getiriyor, getiriyor, getiriyor. Bir yaşını biraz geçtikten sonra, kanatları büyüdükten sonra bırakıyor. İşte onu çekmişler. Uzun süre bağırıyor. Çığlık çığlığa. Artık şey kalmıyor yani.
Uçamayacağını zannediyordu.
Ama bu arada da arada kanatları çırpıyor, bir hani şey yapıyor. Diyorlar ki işte tabii bu bizim yorumumuz. Gözlem bir yoruma dayalıdır. Yani o yüzden sosyal bilimler de öyle. Yani yoruma dayalıdır. Hani kartal dile gelip ben bundan yapıyorum demediği sürece bizim gözlemlerimiz üzerine öyle diyorlar. Hani kalkıyor, iniyor, bir güçlendirmeye çalışıyor. Böyle ilk başta ilk cesareti, işte ne kadar zaman geçiyor bilmiyorum ama ilk cesareti bir sonraki dala konuyor. Böyle hani bir sonraki ağaca. Ama bir eforunu göreceksin. Yani anne kartal gelip aradan seyretmiyor. Bizim çocuk acaba şey yapabilecek mi? Hani Yiyebilecek mi kız? <laughs> Yanına şeyi de alıp, öteki kartalı, yani <laughs> baba kartalı da alıp, bana bak vermiyorsun çocuğa yemeği. Dönüşecek mi bizim çocuk acaba? <laughs> Yiyecek mi kartalın kanatları açılacak mı demiyor. Yani doğa da çok güzel sistem ve biz o doğanın parçasıyız. O doğanın parçası olduğunu hatırlarsak, yani insanın en büyük bence içine düştüğü yanılsama ya da kendini kandırma yöntemi doğanın tepesinde kendini tanrı zannetmesi. Yani ben bu doğaya hükmederim zannetmesi. En ufacık bir depremde, selde haddimizi hatırlıyoruz. Parçası olduğumuz sistemi gözlemlersek hayatın gidişatında nerede nasıl yer alabiliriz görebiliriz. Mesela tohum ve üremek bize çok önemli mesajlar içeriyor. Yani neden bir bitki tohum vermek istiyor, değil mi? Neden mesela tohum veren bitkileri kısır bitki haline getiriyoruz? Tohumunu veremeyen, devredemeyen hibrit tohumlar yapıyoruz, değil mi? Ama doğayı izlediğimizde, doğayı gözlemlediğimizde kayıt atıyor geleceğe. Kendinde olanı kayıt atıyor. Ama bakın hiçbir zaman şey değildir, birebir aynısını kayıt atmaz. Var olan durum içerisinde kendinden kattıkları form, işte evrim de onu anlatıyor. Yani değişim ve dönüşüm içerisinde sürekli yenilenir. Yani yetiştirdiğiniz toprağa göre elma çekirdeği biçim alır. Yani sizin ektiğiniz elma çekirdeğiyle çıkan elmanın aynı olmasını beklemeyin. O toprak, rüzgar, yağmur, her şey etkiler o elmanın. Aldığı güneş. Her sene aldığınız bağ üzümünün tadı aynı olmaz. O seneki güneş etkileşimdir yani. O etkileşimin kaydını atar tohum ve meyve tohuma aktarır yani. İnsanın bu sistem içerisindeki en büyük farkı, yine bu bir gözlemimiz. Hiçbir hayvan çıkıp bize bunu anlatmadığı için varoluş sebebimizi arıyoruz biz. Bizi diğerinden, diğer sistemde diğerinden farklı kılan bu ve varoluşumuzu ararken geleceğe nasıl kayıt atacağımızı hatırlayamıyoruz. Hayata katacağımız izden uzaklaşıyoruz. Ve biliyor musunuz, bir ağacın, belki tarımla ilgilenenler bilir ama buğdayda da böyle zor bir süreçten geçerken daha fazla tohum, daha güçlü tohum veriyor. Daha fazla meyve veriyor. O yüzden zorlu bir kışın habercisi sayılır ayva. Fazla meyve veriyorsa.
Mesela buğday eğer ki o kırağı deriz, o soğuğu yemese köklenme çoğalmıyor.
Evet.
Daha güzel oluyor kış
O soğuk olmazsa
Evet.
içinde.
olmuyor.
Evet. Yani sizin şu anda gösterdiğiniz efor Hani cahil mi kalsaydık daha iyiydi sorusunun cevabı benim açımdan, Meltem açısından cevabı, geleceğe tohumunu aktarmak istiyorsan, senden geleni bu tarafa vermek istiyorsan, yani yaşamın içerisinde bir yerde var olmak istiyorsan, kendi kabuğunu, kendi kozanı yaratıp sonra o kozadan çıkmayı cesaret edeceksin. Yoksa her tırtıl kelebeğe dönüşmüyor. Her kelebek çiçek tozlaması yapmıyor. Ama sen çiçekleri birbiriyle sohbetleştirecek, doğaya izini bırakıp giden bir kelebek olmak istiyor isen biraz efor sarf edeceksin. Bu zorlanmalarımızı, sıkıntılı hallerimizi, bu uyanış mecbur muyum ya ben buna deyip o eskiye dönmek isteyen taraflarımıza küçük bir kayıt atalım böyle. Evet de ben bunu yaşama katmak ve katılmak üzere yapıyorum. Kızımın çok güzel bir şeyi var, bana bir gün geldi dedi ki galiba sistemin içerisinde bir yazılımız dedi. Yani ben yazılım olduğumuzu düşünüyorum. Ve dedi o yazılımda bir potansiyel var ve sen fark edene kadar dedi orada duruyor. Bunu şey gibi düşünüyorum, yani çok güçlü bir bilgisayarın içerisinde harika bir program var ama sen küçük bir yerini kullanıp bırakabilirsin ya da birazcık kurcalayıp birazcık cesaret edip o yazılımı açığa çıkartabilirsin. Ya da bütün sistemi bir yazılım, bir matrix, bir kodlama olarak görürsek, bir akış olarak görürsek, orada akman, orada olman demek sistemin seni fark etmesi demek değil. Sistemin seni fark edişi, senin sisteme dahil olman, bence sonsuzluk bu ve o var olduğun halle, yani o huzur haliyle, o yaptıklarından kabul haliyle yaşamın seni, sen de devam et, sen de kal bizimle, sen de ileriye devam et deme haliyle bunu hissettiğimizde bütün o yorgunluklar geçiyor. Bunu temizliği yeni bitirmiş, çayını demlemiş, koltuğunda oturan kadınlar anlar veya erkekler anlar. Yani o yorgunluğun değdiği, o seyrettiğin zaman vardır ya. Geri dönmek istediğimizde, ya bu kadar mı zor dediğimizde hatırlamamız gereken bu. Temizliği yarım bırakırsan yaptığından da olursun. Ama seni sonuna kadar götürmeye motive edecek şey demlediğin çayı içerken alacağın tattır. Bunun niyet defterinde anlattığım bir hikayem var. Pazardan yokuş yukarı çıkarken o benim çocukken işte pansuman sırasında fark etmeden yaptığım bir şey olduğunu o yokuşta hatırladım. Yani çok acı çektiğim bir pansumanda 40 gün gitmem gerekiyordu ve ilk gün anladım ki çok canım acıyacak yani. Ve kendimi oradan çıkarken hayal ederken buluyordum sadece ve çok şaşırıyordu doktorlar, hasta, herkes çıkıyordu. Çünkü yaramı yakıyorlardı, başımdaki yaramı ve hiç kımıldamamam gerekiyordu. Taşın adı da cehennem taşıydı doktorum.
Yani resmen dağılıyorlardı. Bana şaşırıyorlardı. Nasıl oturuyorsun? Hani 8, 9, 10 yaşındayım herhalde. O civardayım yani. Nasıl oturuyorsun? Şaşırıyordum. Ben hiçbir şey hissetmiyorum ki. Ben sadece kapıdan dışarı çıkarken hayal ediyordum kendimi. Çünkü kaçamıyordum. Onu yapmak zorunda olduklarını da biliyordum. Kabul etmek zorundaydım ama orada olmak istemiyordum. Bittiği ana odaklanıyordum. O beni motive ediyordu. O yüzden girerken hiç ağlamazdım, çıkarken de doktorların yaşlarını görürdüm öyle. Küçük bir çocuğa böyle bir şey yapmakta. Ağlamamam onları kötü hissettirdi. Belki ağlasam, bağırsam kötü hissetmezlerdi. O gün o yokuşun başında işte 2 tane yaz pazarı alışverişiyle kaldığımda 2 yokuş çıkma motivasyonumu kaçacak bir yerim olmadığı için hani dönüp yardım alacak kimse yok, eve gitsen kimse yok. Nasıl yapacağım dediğimde o an geldi aklıma. Sadece şunu hatırlıyorum. İlk gün sandalyeyi sökmüşüm şeyden, vidalarından, çekmekten, çevirmeden. Kalktım, vida yere düştü. Ah be çocuğum dedi doktor. O an geldi aklıma. Hepsi bitti dedim. Her şey geçti. Bak buradasın, bu yaşındasın. Eve gidip çay demlemeyi, çayı çok seviyorum ya. Yani bir nefeste çıktım neredeyse o iki yokuşu ve geldiğimde hiç şikayet edecek bir halim yoktu. Sonuca odaklanırsan süreç de zevk de verebilir veya süreç acı veriyorsa kendini oradan çekip sonuca götürebilirsin. Öyle bir şansımız da var. Ama insan yola çıkış nedenini unutursa kaybolmuş hissediyor kendini. O zaman geri dönmek istiyor ve öfkeleniyor. Bu yola neden çıkmıştım diye. Yola çıkış sebebini arada bir kendini hatırlatmakta fayda var. Bu çok tekrar ettiğimiz şeylerin bazen anlamı yitebiliyor ya. Elimizdeki en değerli şey zamanımız, enerjimiz ve fırsatımız varken de kendimize sağlayacağımız farkındalığımız ve o farkındalığın kullanılması. Bu çok değerli. Yoksa fark etmek yeterli değil. Farkındalığını kendi alanını iyileştirmek için kullanmak değerli. Biraz ara verelim ister misiniz? Biraz enerjileriniz böyle... <laughs>
Herkes bir yemek kaydı.